Tabi amına koyayım ya. Bilgisayar bana hemen fantastik kitleleri yolla. Tabi efendim. Eee dörtlü daha kim vardı ya? Ee, bakayım. Metal adam yolla metal. Metal var ya. O metali. Heh, metal. Metal yolla ha. Metal. Çok güzel. Eee bakayım başka kim vardı ya? Ulan kim vardı amına koyayım. Ha Kaptan İngiltere. Kaptan İngiltere de yolla. O da kabul edildi. Ha iyi. Ondan sonra daha kim vardı ya? Yav bir tane X-Men'lerden mi ne vardı öyle bir şey vardı. Ee, kimdi ya o lan kimdi amına koyayım? Bu değil, bu değil, bu da değil. Ya kimdi amı bu da değil lan. Bu da değil. Ulan o fıstık gibi bir şeydi ya. Nerede o ya? Bu, bu da çobana benziyor. Fıstık yok. Bilgisayar böyle havaları kontrol eden bir şey var ya bir fıstık. Onu yolla bana. Hadi canım, hadi. Ha, ha işte o. Oo, yolla. Evet, evet. Ee, daha bakayım hepsi gelsin buraya. Gel lan. Ha geliyor. Geldiler. Aha geldi. Lan neredeyiz lan biz? Lan neredeyiz?